Hepinize merhaba arkadaşlar. Skordan Bağımsız Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig'in, Sosyal Lig'in üçüncü hafta kadro, oyuncu ve öneri videomuzda tekrardan karşınızdayız. Ee, beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, çok zor şartlar altında bağlantıyı kurduk. Yani internet çekiyor çekmiyor gibi. Görüntüm çok kötü olabilir. İzleyicilerin de kusura bakmasınlar. Bu hafta böyle oldu mecburen. Videosuz bırakmamak için arkadaşları. Sizler de kusura bakmayın. Bu şekilde idare edeceğiz bu hafta diyelim.
Bu bizim için güzel.
Ee,
Problem yok. Şu an seni ne kadar az görsek bizim için o kadar iyi.
değil mi?
<laughs> Problem var.
Ya, yani
Sen kameranı bile kapatabilirsin yani.
Yani şöyle elini koy, beni çekmeyin falan yaz. Anladın mı? <laughs> Görüntü istemiyorum.
aslında daha iyi olur, daha iyi olur da. Ee, nasıl geçti ikinci hafta?
Evet, devam et.
İkinci haftayı geride bıraktık.
Abi ikinci hafta iyiydi ya. Fenerbahçe'yi tutturduk. Güzel oldu benim açımdan. Ee, dedik böyle böyle. Birileri dedi ki Giresun küme düşecek takım hayatta kazanamaz Galatasaray karşısında. <laughs> Diye tekrar gülüyorum ona.
Galatasaray karşısında hayatta kazanamaz demedim. Ben Giresun'un küme düşeceğinin hala arkasındayım.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya abi bırak.
Galatasaray taraftarı ben de dahil ne zaman böyle bir maça kibar söylemem lazım. Doğru cümleyi bulayım. Ya böyle vuracağız, kıracağız, ezeceğiz, parçalayacağız diye bir maça gitse Galatasaray o maçı kaybediyor abi. Yani çok motive, yani akılda en ufak şüphe olmadan bir maça gittiği zaman Galatasaray taraftarı Galatasaray maçı kaybediyor.
Yaramıyor.
Oğlum o Fenerbahçe lan.
Galatasaray'a yaramıyor.
Geçen Ümraniye maçına gittim dedim ya bak stadın orası nasıl biliyor musun? Ümraniye'ye beş atarız, sekiz çakarız, üç koyarız, beş gider, altı gider. Ulan sen takımı bizi mi yenecek, gol göremez onunla az kalsın geliyor.
Tamam, burada, buradan anlaşılıyor ki hiçbiriniz maça gitmeyin.
Ama ben de beş atar demiştim.
Yusuf arkadaşımıza da Yusuf arkadaşımıza da bundan sonra laf atmayın.
Hayır ben anladım. Hayır bak abi ben anladım. Olayım ne biliyor musun? Bir tane formam var. O formayı giymeyeceğim. O formayı çıkartıyorum. Daha o formayla gitmeyeceğim maça. Tamamıyla konu o.
Ben ben Konya maçına gideceğim Galatasaray'ın.
Yani,
Şimdiden rezervasyonum yapıldı.
Ya gitmeyin şu maçlara, rezil etmeyin maçları lütfen rica ediyorum.
Konya. Bas Konya'ya bas. Evi arabayı satışa çıkar. Cep neydi o?
yani Galatasaray, Galatasaray hepimizi hüsrana uğrattı.
Bir, bir şey var.
Geçen hafta burada neler konuştuğumuzu herkes duydu, gördü, izledi.
Evet.
dört dedik. üç beş bekliyorduk. Olmadı. Taklaya geldik. Fener'den işte bir şeyler yaptık. Adana'dan keza yine.
Ya Fenerbahçe'de
Onyekuru Belhanda dedik. Onyekuru Belhanda yine götürüyor.
Kasımpaşa on kişi kalmasaydı Fenerbahçe'de pek böyle bir şey olacağını sanmıyorum ben.
Yani o da abi
Yok abi.
Ya tamam bak ilk
adamlar
Daha on kişi kalmadan gol attık be.
şeyde oynamaya başladı. İlk dakikalarda hızlı oynuyordu ama yani on kişi kalmasa böyle bir şey olmayacağını düşünüyorum.
Evet, yani ben Fenerbahçe'nin skora aldanmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ney?
Yani
Aynen öyle.
Skora aldanmaması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Ama şey nasıldı Beşiktaş? Asıl Beşiktaş konuşmadan geçmiyor. Abi o neydi öyle ya?
Evet.
Beşiktaş'ı karşılıklı gollü maç dedik. Öyle çıktı. O da gene yani kırmızı kart olmasa üç üç olur muydu?
bol gollü, bol pozisyonlu.
Ayrı konu ama e, yani gol olacağı belliydi yani karşılıklı.
Abi ka- kırmızı kartla alakası yok ki. O ne biçim kadro yaptı ya? Salih'le N'Koudou'yu bir çıkardı.
Öyle biçim kadrosu var da
Bir garip bir şey yaptı. Bütün takımı çekti on sekizin içine.
Hoca, hocaya yazar abi.
Oğlum Alanya en hızlı top oynayan adam diye konuşuyoruz biz ya.
hocaya yazar, hakemin de büyük hataları var abi maçta.
E tamam hakemin hatası var da bak bunu
Neyse.
Kırmızı kart
hep Onur'un dediğine Onur hep ne söylüyor? Abi bak bunlar büyük bir takım.
mümkün değil.
Hakeme gelmeden bu işleri bitirmek lazım.
Evet, evet. Ya o da bitirdik diye düşündü işte üç sıfır yapınca işte. Yani böyle atak oynatacağım diyen bir teknik direktöre yakışmadı. Neyse yani isterseniz sonunda konuşalım.
Neyse çok da uzatmayalım da üçüncü haftaya yavaş yavaş geçelim aynı.
Çok da uzatmayalım videoyu.
E, kadrolarımızı alalım, tercihlerimizi e, arkadaşlarla paylaşalım.
Burak
Zaten
Toparlayalım demek istedi Burak.
sen başla
aynen.
Uzatmayalım değil de toparlayalım demek.
istersen Burak, kopma ihtimaline karşı.
Kahine gelince de yine konuşuruz zaten diğer takımları.
Tabii oğlum bebe şimdi Burak'ın bebe baba baba diye ağlıyor şu anda. O yüzden hızlı burada.
Tabii tabii içeriden, içeriden şu anda sesler geliyor. Benim bir an önce çekimi tamamlayıp montaja girmem, o arada da gidip çocuğumla ilgilenmem gerekiyor.
Kesinlikle. Şeyi atlamayalım bu arada.
Diyelim
Emre Mor ve Abdülkadir Ömürler'in ee,
ya bu da kırk yılın başı bir Emre Mor'u bildi ya.
işte bildik işte kime
Atlamayalım,
Emre Mor çok
göre.
atlamayalım.
iyiydi ama. Hakikaten Emre Mor.
Nasıl Hakan Giresun'u bildiyse e, güzel oldu.
Çok iyiydi.
Burada,
Kalecileri bir bildik.
İşte ya Emre Mor olacaktı ya da Lincoln olacaktı ya da Arda olacaktı.
burada Arda Güler'e
Lincoln olmadı. Geri kalan herkes oldu.
burada, burada Arda Arda'ya Jesus bile şans vermezken Hakan kardeşim kadrosuna yazmış.
<laughs>
Hiç bahsediyor mu Arda'da?
Geçen sene İsmail Kartal zamanında.
Yani biz geçen senelerden yazıyorduk bu adamları.
İsmail Kartal zamanında yazdı.
Evet Burak sen ver kadronu da arada sesi gidiyor.
Evet. Tamam. Ben ufaktan başlıyorum o zaman.
Evet.
Ee, ben bu hafta e, üçüncü haftaya e, Konya'yı e, deplasmanda e, favori görüyorum İstanbulspor karşısında. Pazartesi günü oynuyor. Kalemde Seyit'e yer verdim. Ee, onun haricinde orta sahamda Bükücü, ileride de Sokol Çikaleşi'ye yer verdim. Ben Konya'dan net bir galibiyet bekliyorum. Sezonda üç puanla merhaba diyeceklerdir İstanbul deplasmanında. Ee, onun haricinde ben bu hafta e, akşam saatlerinde de duyduk, e, paylaştık da Kasımpaşa Teknik Direktörü Sami Uğur Hoca'yla yollarını ayırdı. E, ben iyi bir Giresun'u izledim Galatasaray karşısında. Ben Giresun'un Kasımpaşa'yı evinde yeneceğini düşünüyorum iç sahada. Hayrullah'ı yazdım. E, Giresun karşı, Kasımpaşa karşısında defansıma. E, ileride de Right Bayiç, Bayiç'i yazdım. E, Başakşehir ve Konya'dan da tanıyoruz kendisini. Forvet'te E, gol ya da goller katkısı bekliyorum kendisinden. E, defans üçlüme diğer isimlerime gelince ben Başakşehir'den e, Lima'yı yazdım. Lucas Lima. E, Başakşehir bence Kayseri bu hafta içeride geçecektir. E, Lucas'tan da katkı bekliyoruz. E, ben yine bu hafta Galatasaray'dan yana şansımı deneyeceğim. Ümraniye karşısında artık kazanır diye umuyorum. Sacha Boey'a yer verdim. Omar'ın ve e, De Bue'nin yokluğunda forma buldu. İyi de maç çıkardı geçen hafta aslında. E, bu hafta belki bir katkı sağlayabilir. Galatasaray kazanırsa tabii. Orta saha dörtlüme gelince Bitücü'den bahsetmiştim. E, Beşiktaş'tan Karagümrük karşısında ben kazanacaklarını düşünüyorum. Ghezzal'a yer verdim ama ufak
Burak gitti Burak.
Ah benim Burak kardeşim bak ne zor şartlar altında veriyor kadroyu.
Tünele girdi tünel.
Hatta veremiyor da.
E, Ghezzal'a yer verdim. E, Ghezzal'ın da ufak bir e, sakatlığı söz konusu. Cuma'ya kadar takip edeceğim. Eğer bir değişiklik olursa sakatlıkla ilgili durumunda ona göre buraya müdahalemizi yaparız. E, Galatasaray'dan yine Yunus Akgün e, ve yine Başakşehir'den Münir Şuay'a yer verdim. Münir'den de bu hafta bir gol katkısı bekliyorum. İleri ikilimde Bayiç, e, Çikalaşi'den bahsetmiştim. Üçüncü ve son tercihim benim Hatayspor'dan El Kabi oldu. Artık Hatay'da bu hafta e, üç puanla merhaba diyecektir diye düşünüyorum içeride. E, teknik direktörüm İlhan Palut Hoca. Yedeklerime gelince Konya'dan defans yedeğim Guilherme. E, Galatasaray'dan orta saha e, Yunus Ç- Kerem Aktürkoğlu. Forvet yedeğimde Haris Seferovic diyorum. Hızlı ve kesik kesik bir kadro oldu. E, artık arkadaşlar yayında e, kesik yerleri de görürler. E, ben burada sözü Hakan'a bırakıyorum. E, şimdi herkese başarılar, iyi haftalar.
Teşekkür ederim. Ee, ben de Giresun Kasımpaşa maçıyla başlıyorum. Kaleme e, Onurcan'ı aldım. Dediğim gibi Galatasaray karşısında istekli bir Giresun vardı. Bundan önce Adana maçında da izledik. Orada da iyilerdi. İyi sinyaller veriyorlar. Ee, güzel oturmuş bir, sanki böyle oturacak bir kadrosu varmış gibi. En azından ortaya da kendine yer bulacak gibi gidiyor. Bir de e, Riyad diye bir yeni forvet almışlar. Çocuk adam resmen golü kokluyor. Bir Galatasaray maçında da gördük. Ondan önce de gördük. Güzeldi. Ee, ben Giresun'un gol yemeden Kasımpaşa karşısında kazanacağını düşünüyorum. O yüzden kalemi e, ve defansıma ve forvetime üç tane Giresun'un oyuncu yazdım. Onur'u yazdım. Hayrullah'ı yazdım. Konya ile devam edeceğim. Ee, Konya maçında da İstanbul, abi İstanbul hiç umut veren bir oyun sergilemiyor. Bir umut vaat etmiyor. Bir şey gösteremedi. İki hafta geçti ama iki hafta geçmesine rağmen e, çok düşük kadro kalitesine bir şey demek istemiyorum. Yani çok da oyuncuları bilmiyorum ama bir şey, hani böyle bir tuz eksik dersin ya, sanki İstanbulspor'da öyle bir eksiklik var. E, ben o yüzden İstanbulspor'u Konya'nın artık dur diyeceğini, Konya'nın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Guilherme'yi yazdım e, defansıma. Forvetime de Çi, çi, diyeceğim, olmayacak. Söylesene Onur adını.
Kilaşçı
<laughs> Evet. Çi, diyeyim Hakan. <laughs> Onu yaptım. Çok özür dilerim. Ee, kendisinden de ismine dilimi döndüremedim. Utandım da bir anda.
Çikil, Çikilaşçı,
Ee, evet. Aynı zamanda da e, Alanya'dan devam edeceğim.
Sokol. Kısaca.
Evet, olur. O da olur. Olur.
Bütün isimler tehlikeli adamın.
Evet. <laughs> E, Alanya'dan devam edeceğim. Alanya Beşiktaş'ı müthiş kıstırdı. Müthiş bir özgüven topladılar. Ya inanılmaz bir toparlanmaları var. Kaleye yedek kalecim olarak Yusuf'u yazdım. E, defansa Balkovic'i yazdım. Bence Balkovic'le devam da edecek düşünüyorum. E, orta sahaya Efkan'ı yazdım. Forvet'e de onların Eduardo onu yazdım. Yedek forvet olarak. Bir de Kayserispor'a geleceğim. Kayserispor'un da Başakşehir karşısında tek golle galip geleceğine, bakın çok da net bir şey söylüyorum. Tek golle Gavranovic'i yazdım o yüzden. E, muhtemelen de Gavranovic oradan golünü atar çıkar diye düşünüyorum. Geçen haftaki Beşiktaş için konuşuyorum. N'Koudou ile Salih takımın en iyileriydi. Müthiş top oynadılar. Anlamsız bir şekilde oyundan çıktılar az evvel de konuştuğumuz gibi. Ama ben tekrar bu hafta onları ilk on birde devam edeceğini düşündüğüm için ikisini de hem Salih'e hem de N'Koudou'yu yazdım. Muleka bu arada yanıp gidecek muhtemelen N'Koudou'nun bu performansı devam ederse. Galatasaray'dan da ya Yunus'u ya Kerem'i yazacaksın ya da Emre Akbaba'yı yazacaksın zaten. İkisinden birini. E ben Galatasaray'ın da bilmiyorum ya. Ya Ümraniye'yi ben izledim canlı. Hocası çok istekliydi Fener'de ama Antalya'da aynı şeyi göremedik. E, belki Galatasaray'da aynı isteği tutturabilirler. E, o yüzden kaleden ve defanstan ben uzak durdum açıkçası. E, Yunus'u yazdım. E, bir de defans şey defans yedeği olarak Karol'i yazdım Kayseri'den. E, bu kadar. Ben e, hoca olarak da C C'yi yazdım. Teşekkür
Ağzına sağlık Hakan. Ee, Onur senle devam edelim istiyorsan.
Abimizi sona bırakalım o zaman, başrol olsun.
Tabii.
Ee,
Masada bir büyüğümüz bulunsun.
ederim. Değil.
e, Beşiktaş Karagümrük maçıyla başladım. Ben Beşiktaş'ın bu hafta iç sahada bu geçen haftaki mağlubiyeti, ya pardon beraberliği üç sıfırdan üç üçe gelen şeyi unutturacağını düşünüyorum. Ee, Karagümrük de e, çok böyle istikrarlı bir takım gibi gözükmüyor. Bence e, Vodafone Park'ta Beşiktaş'a direnemeyecek. E, o yüzden ben Beşiktaş'tan kaleye Ersin'i aldım.
Yani burada çok kısa bir araya gireceğim.
E,
Polemik başlatmak isterdim ama yani Karagümrük'ü seviyorum semt olarak, takım olarak. Yoksa burada Pirlo'nun bir taktik maktik bilmediğinden girer.
Ya yok, onu,
Hocalığını sorgulayıp çıkardık buradan da. Daha erken.
o geyiğe ben de girecektim de o daha erken.
Daha erken. Birkaç maçta.
Ee, bence Konya İstanbulspor'u geçecektir. İstanbulspor'un gol atma şansı çok zor Konya'ya. Ee, ben Alper Uludağ'ı aldım o yüzden e, defansıma. E, Hatay içeride Antep'le oynuyor. Antep e, yine iç dış e, olayı yapacak gibi gözüküyor bu sene ilk iki haftada verdiği izlenim o yönde. E, ben Hatay'ın da e, en azından gol yemeyeceğini düşünüyorum.
Aynen.
Tabii ki bir Maxim tehlikesini burada göz ardı etmemek lazım. E, ama ben o riski aldım. Adekugbe'yi koydum e, defansa ve Galatasaray Ümraniye maçı. E, ben üç haftadır Galatasaray'ı üçlüyorum, dörtlüyorum kadrolarında. E, geçen hafta patlattı bizi. E, ama e, Ümraniye daha zayıf bir takım e, Giresun'a göre. Ki Giresun da çok çok üstün bir takım değildi aslında. Ama Galatasaray'ın bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. O yüzden ben Van Aanholt'u koydum e, defansa. E, yine orta sahaya geçeyim. Yine Galatasaray'dan Yunus'u yazdım ben. Bu hafta iki hafta Kerem'i yazmıştım. Bu hafta Yunus'u yazdım. E, Beşiktaş'tan e, N'Koudou'yu yazdım. Ghezzal'ı yazmıştım. Ghezzal'ın bir sakatlığı varmış. E, o takip etmek lazım ama ben N'Koudou'yu yazdım.
Takip etmek lazım Cuma'ya kadar.
Onu çıkartıp. E, Konya'dan Bitici'yi e, Konya dedim yani İstanbul deplasmanında Bitici o kilidi açan oyunculardan biri olabilir. Ve geçen hafta biz Galatasaraylıları yıkan adam Giresun'dan e, Borja, evet.
Sainz.
E, Giresun içeride Kasımpaşa ile oynuyor. Kasımpaşa daha önce de söyledik. İlk haftada söylemiştik.
Oğlum,
E, buyur Hakan.
oğlum sende herif orta saha gözüküyor. Bende forvet gözüküyor.
Borja Sainz mı?
Orta saha yedi numara.
Evet. Allah Allah.
Güncellemen gerekebilir belki oyunu. Gün şeyi, uygulamayı.
Oyu, oyun kendini bir güncelleyebilirse inşallah.
Neyse.
Neyse devam edelim abi.
Ee, yani sizin de dediğiniz gibi Kasımpaşa yani yine sezona başladı. Yani her zamanki klasik Kasımpaşa. Ee, kötü bir kadro. Ee, hemen iki üç maçta hocayı gönderme gibi bir olayla başladı. Bence e, ikinci yarıya kadar Kasımpaşa'nın karşısındaki takımlar denenebilir. Ligin ikinci yarısına kadar. O yüzden ben geçen hafta Galatasaray'ı yıkan ve gerçekten de iyi oynayan Borja Sainz'i yazdım. Ee, Trabzonlu arkadaşlar bana kızmasın ama e, Şampiyonlar Ligi elemesi ne oynuyor bugün Trabzonspor? Biz salı günü çekiyoruz. Birazdan maç başlayacak.
Maça yetişeceğiz inşallah.
E, evet, haftaya da e, onun rövanşını oynayacak Trabzon ve dolayısıyla e, ben yorgun ve akıllarının orada olacağını, böyle ikiye bölüneceklerini düşünüyorum. Nuri Şahin bu fırsatı tepmeyecektir. Teknik direktörümü de Nuri Şahin yaptım zaten, görüyorsunuz. Haji Wright bence fırsatları değerlendirecek. E, yorgun bir Trabzon karşısında. E, ben daha önce de yazdığım ve iki haftadır gol atamayan ama kalitelerini gösteren iki oyuncu Seferovic ve Weghorst'u da, e, kadromda tuttum. Bence bu hafta bu iki isimden de gol gelecektir Seferovic kaptan. E, kalecime, e, günün sorusundan gelecek parayla Hatay kalecisi Erce'yi yazacağım. dört milyon.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
E,
Bugün günün sorusu düştü. Size de düştü mü?
Ben bakmadım akşam.
Salı günü
Bugün aldım.
Ali Koç geldi. Sorun cevabı Ali Koç.
evet. E, Sivas Alanya'da ben, e, Alanya'yı daha yakın görüyorum. E, Furkan'ı yazdım ben Alanya'dan. E, orta sahama Daniel Aleksic, e, santrafor yedeğimde El Kabi, e, Erhan abi söz sende.
Teşekkürler. Ee, ben direkt e, İ B B'den başlayayım. İ B B demişim ya, Başakşehir. Ben buna İ B B diyorum.
Öyle sen.
Ee, Volkan'ı yazdım. Ben gol yemeyeceğini düşünüyorum. Ee, Başakşehir'in. Defansında yine Duarte'yi yazdım. Ee, Konyaspor'dan Guilherme'yi yazdım. Konya'nın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum veya gol yemeyeceğini düşünüyorum en azından. Fenerbahçe'den Samuel'i yazdım. Gol bekliyorum Samuel'den.
İnşallah.
Defans inşallah bu hafta. Ee, N'Koudou gerçekten çok iyiydi. Gerçekten çok hızlı bir adam. Yani o maçtaki driblingleri mükemmeldi. Dediğin gibi Hakan, yani o ne alaka çıkarttı, neyi düşündü bilemedim.
Sıcak demiş biliyor musun abi?
Ha?
Salih'le şeyi çıkarmasının sebebi sıcak ve yorgun olduklarını görüyorum.
Sıcak ve yorgun, ilginç.
Daha diri oyuncu çok.
Dün Fenerbahçeli futbolcunun altı sıfır olduğu halde formalarını gördünüz mü? Suydu. Yani sıcak diye oyuncu çıkartmak, oyuncu bayılmıyorsa çıkartılmaz yani.
Böyle devam ederse onuncu haftayı görmez.
Evet.
Hayır sanki Boyd da çok hızlı bir herif, müthiş bir adammış gibi.
Yani e, Sivas Alanya maçında ben sizden ayrılıyorum. Ben Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden e, Max Gradel'i yazdım.
Aa, tövbe de.
Yani Alanya'nın teknik direktörünü ben bir hoca olarak görmüyorum. Yani değişik bir adamı. Ne zaman ne yapacağı belli değil. O yüzden bir tak, teknik taktik olarak <laughs> görmüyorum. Yani Gradel'i yazdım ve kaptanım yaptım. Ee, Galatasaray'ın yeni transferini yazdım. Lucas oynayacak diye düşünüyorum. Oynayacak ve gol yapacak. Herhangi bir sakatlık yok değil mi?
Torreira yok. Temiz.
Herhangi bir şey yok. Bence oynayacak çünkü e, yani ikisini de oynatacak. Emre Akbaba'yı ben Hı?
Mertens de oynar muhtemelen bu hafta. Emre Akbaba artık abi belli oldu Emre Akbaba'nın Galatasaray geleceği bence.
İşte kesecek onu yani. Onun yerine Lucas sanki biraz oynayacak gibi. Mertens forvet galiba. O, neyse. E, Zayt'ı yazdım. Bu hafta çok iyiydi. Gol atamadı ama bu hafta atacak. Geçtiğimiz hafta çok iyiydi. İnşallah. Öyle umudum var.
E, ileride e, Antalya'dan e, Adriano'yu yazdım. Sizin tersinize. Yani Antalya'dan gol bekliyorum. Kazanacağını düşünüyorum. E, o da sessizdi. Onu yazdım. Seferovic inadım devam ediyor bu üçüncü hafta. Bu hafta olacak. <laughs> E,
Devam abi,
İnşallah.
yani çok kaliteli bir oyuncu ama olmadı iki haftadır bir türlü şanssızlığı kıramadım.
aynen böyle. Yedin Seferovic'i yedin yaza yaza yedin. Devam.
<laughs> Devam.
Devam. Devam abi.
Gözüyle yedi, gözüyle.
Devam.
<laughs>
<laughs> Devam et abi.
Yok, ben adamı seviyorum ya. Geçmişten de seviyorum.
Evet abi.
Ee, biz de çok seviyoruz.
Ee, <laughs> Sivas'tan da yine Yatabare'yi yazdım forvetime.
Gol atmadıkça kabarıyoruz yani.
Ee, yedekler
Onun da ufak bir sakatlığı var bu arada. Takip et onun durumunu Cuma'ya kadar.
Yatabare'yi.
Geçen hafta geçen hafta maçı yarıda bıraktı yanlış hatırlamıyorsam. Erken çıktı oyundan.
Evet evet. Ee, ama hafif sakatlık diye geçiyor ama bilmiyorum, takip edeceğim.
Aynen de takip etmek lazım.
Hmm.
Cuma netleşir onun durumu.
Teknik direktörüm Nuri Şahin. E, yedeklerim Valencia'ya yazdım. Bu haftadan sonra yazmamak olmazdı. E, Beşiktaş'ta Kartal, genç Kartal Yılmaz'ı inatla yine yazıyorum. Oynatmasını bekliyorum. Ve yedek kalecim Altay Bayındır. E, şeyden gelecek paralarla da bir iki değişiklik olabilir ve bu defans, yedek defansımı ekleyebilirim. Bu kadar. Herkese başarılar.
Ağzına sağlık Eren abi. Evet. E, isterseniz fikstürü açayım. Kendi tarafında hızlıca bir gör, konuşalım. Unuttuklarımız varsa da burada ekleme yaparız. Haftanın açılışı Cuma günü dokuzda Ümraniyespor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. E, Ben Galatasaray'dan yana kullandım. Tercihlerim var. E, farklı fikirde olan varsa belirtebilir.
Hem fikiriz sanırım bu.
Hakan
Bu arada bu yayını şeyler siz seçmişsiniz, bende olmuyor. Onu yazacaktım. Yazamadım.
abi sesin gelmedi.
Ben Ümraniye diyorum abi.
Ne dediysen en son.
Ben Ümraniye diyorum.
Tamam. E, Eren abi tamam.
Ben Galatasaray diyorum.
üçe bir burada.
Galatasaray diyorum, şey diyorum. Bunu Po, Po izleyecekse bunu Yunus Akgün'ü seçemedim.
Ne?
Seçtirmeye izin vermedi bana.
Paran yetmemiştir abi. <laughs>
Param var, seçtirmedi beni. Kabul etmiyor.
Dörtlemişsindir o zaman.
İşte geçen hafta da ben Cornelius seçemedim.
Neyse Cuma'ya kadar bir güncelleme daha gelir muhtemelen abi. Tekrardan kontrol edersin.
Yok, Galatasaray'dan iki oyuncu var. Neyse bu şekilde.
Geçiyorum cumartesi. Cumartesinin gündüz yedi on beşte iki maçı var. Akşam üzeri. İlk maç Giresun Kasımpaşa. Muhtemelen bu maçta hemfikiriz. Giresun tarafındayız.
Ben Kasımpaşa tarafındayım.
Sen Kasımpaşa tarafındasın.
Biliyorsun.
Giresun. Hakan da Giresun demişti.
Bak,
Ee, Antalyaspor Trabzon'u ağırlayacak. Cumartesi günü pardon öncesinde Hatayspor evinde e, Gaziantep'i ağırlıyor. Ben e, Hatay'dan yana tercihimi kullandım. El Kaabi tercihim var. Burada Sabah orta sahada düşünülebilir.
Hatay.
Farklı fikirde olan yoksa geçiyorum.
Ben bu maçın çok lüzumsuz bir maç geçeceğini düşünüyorum. Hiç şey ama Hatay diyorum ya.
Hatay.
Ya bir beraberlik, klasik
Onur da Hatay demişti.
Ya sanki öyle bir şey olacak ya.
beraberlik var. Ev sahibi, sahibi biraz daha.
Cumartesi gününün e,
Ben de öyle düşünüyorum yani.
Hatay, Hatay.
Cumartesi gününün son maçı Antalyaspor evinde Trabzon'u ağırlıyor. E, ben de sizler gibi Antalya tarafındayım. Burada herhalde dört yüzde hemfikiriz.
Evet.
Antalya'da bir adım önde görüyoruz. Tercihlerimiz var. E, Pazar günü Başakşehir Kayserispor evinde ağırlıyor. Ben Başakşehir tarafındayım.
Başakşehir.
Kayseri.
İki tane tercihim var. Hakan Kayseri dedi, Onur Başakşehir diyor. Üçe biriz burada da. Ee, Pazar günün son maçı Beşiktaş evinde Karagümrük'ü ağırlayacak. Burada da galiba hemfikir gibi duruyoruz.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş tarafındayız. Burada Ghezzal sakatlık durumuna göre N'Koudou, Weghorst, defanstan da Rozier denenebilir. Kaleci de dahil. Bütçesi yeten yer bulanlar yazabilirler. Pazartesi üç maçımız var. İlk maçımız Sivas Alanya. Ya ben burada kötü bir Sivas izliyorum. Son beş altı maçtır. Bunlar kupa maçı ve sezon maçları da dahil. Ben Alanya'nın form durumuna göre bir adım önde görüyorum. Alanya tarafında tercihimde yaptım.
Ben Sivas.
Alanya diyorum ben.
Sivas.
Alanya.
Hakan da Alanya'da. Ee, İstanbulspor, Konyaspor çok üzerinde durmayacağım. Burada zaten uzun uzun konuştuk. Hemfikiriz. Konyaspor tarafındayız. Haftanın kapanışı Fenerbahçe Adana Demirspor. Ben bu maça çok bulaşmadım. Çünkü Belhanda ve Onyekuru gibi Fenerbahçe'ye ters gelen iki tane belalı adam iyi başladılar sezona. Ya gol atabilirler. Adana Demirspor kazanabilir mi? Puan kopartabilir. En azından öyle söyleyeyim. Fenerbahçe Kasımpaşa maçındaki güne bir şov da yapabilir içeride. Her şeye gebe bir maç. Ben uzak durdum. Ama dediğim gibi Belhanda, Onyekuru, Lincoln karşılıklı Valencia alınabilir oyuncular diye öneriyorum.
Ben şöyle bu maç için şunu söyleyeceğim. Ee, Hakan, İrfan bunlar olsaydı ya da Emre gibi Fenerbahçe'nin eski gediklilerinden onlar eğer ilk on birde olsaydı bu maç müthiş gergin, müthiş pis bir maça dönüşürdü. Ama Fenerbahçe'de onlar olmadığı için e, daha sakin. Yani o Onyekuru ile Belhanda pislik yapmak istediği şeyi sahaya yansıtamadıkları için yansıtamayacaklar, karşılık bulamayacaklarını düşünüyorum. Onlar karşılık bulamazsa da Fenerbahçe kendi işine bakıp devam ederse Adana'yı yener. Yok ama e, taraftar bir gaza gelir, höböle höböle işte bir şeyler atalım, Belhanda'yı kızalım, Onyekuru'ya kayalım, onu yapalım, bunu yapalıma girerlerse maç çıkmaza düşer. E, ama ben Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım, kısmet diyorum.
Ben de Fe- <clears throat> ben de Fenerbahçe'den yanayım da kadrolara bakmak lazım.
Erhan abi de ne der bilmiyorum.
Yine yedi e, Forvet atak oyuncusuyla çıkarsa J C Hoca e, maç Adana'ya dönebilir. En kötü beraberliğe dönebilir.
Abi onu bir kere yaptı ya.
Belki aynı oynamışım bu arada.
Onu bir Ümraniye'de bir şarjladı, bir denedi ya.
E, yani çünkü Onyekuru ve Belhanda, Onyekuru çok süratli, çok arkaya sarkıp ve bu defans oyuncularıyla en azından e,
Onur.
Abi Samuel var. En az onun kadar hızlı.
efendim kim?
Osayi var. Samuel, Osayi Samuel var. O da en az onun kadar hızlı.
İşte bir Osayi Samuel'le yetmiyor ki. O yüzden yani Fenerbahçe'den yanayım ama dediğim gibi kadrolara iyi baksın arkadaşlar.
Neyse. Ben de Fener diyorum Kahin'de.
Evet güzel. O zaman
O zaman üçe
O zaman
yavaştan
birsiniz burada.
kapatıyoruz Burak çünkü patladı galiba.
Yani e, benim internet kesilip kesilip geliyor. Ben sizi duyuyorum ama siz beni muhtemelen duymadınız konuştuklarım.
Tamam. O zaman Hakan yapsın kapanışı bugün.
E, olur.
canım şu an iyiyiz. Devam. Kapat onu Burak.
Tamam o zaman e, hızlıca kapatıyorum.
Sonra bitirelim. Hadi.
Yani seri bir şekilde. Arkadaşlar videomuzu izleyip like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bizleri sol tarafta, ortada ve alt tarafta görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da, Instagram'da ve Telegram kanallarımızda e, anlık ve güncel bildirimler paylaşılmakta. E, özellikle Erhan abi kişisel Twitter'dan da takip etmenizi şiddetle öneriyorum. Güzel maç analizleri paylaşıyor. Ee, bizler yine haftaya dördüncü hafta kadro ve oyuncu önerimize burada olacağız. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.